Değerli izleyiciler, şimdi bir başka başarı öyküsü ekranlarınıza getiriyoruz. Adanalı Mehmet Uslu yıllar önce Yukarı Avusturya'nın Traun şehrine yerleşmiş ve geldiği günden itibaren çocukken köyünde kasırgalar olduğu için kasırgadan yola çıkarak enerji devrimine hazırlanıyor Adanalı Mehmet Uslu. Şimdi bu projenin ayrıntılarını ve Mehmet Uslu'yla gerçekleştirdiğimiz özel röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Waves about 1,200 feet high and causing devastation.
Sevgili izleyenler, şu anda Yukarı Avusturya'da Traun'dayız. Traun'da enerji devrimi yapan Mehmet Bey'le, Mehmet Uslu Bey'le beraberiz. Şu an yanımda kendisi. Kendisini hemen sizlerle tanıştırıyoruz. Bu çok önemli. Şu anda bizi Türkiye'den izleyen ve Avrupa'nın dört bir yanından izleyen özellikle iş adamlarımıza ve enerji sektöründe enerjiyle ilgilenen izleyicilerimiz sakın ekrandan ayrılmasınlar. Çünkü Mehmet Bey'in buluşu çok önemli. Belki de bu buluş dünyada küresel ısınmayı bile yok edecek.
Memlekette deniz sahiline yakın olduğu için köyüm sürekli olarak bu kasırga oluşurdu eskiden. O zaman kafama yer yapmıştı. Ben de bu kasırgayı zamanla tabii ki Avrupa'ya gelince bir miktar para oldu. Deney yapmak zorunda kaldım. Deneyler yaparken 1, 2, 3 derken netice Enerji Bakanlığı ile görüştüm. Enerji Bakanlığı enerji özelleşti. Patentini al, yanına iş adamlarından uygun birini bulabilirsen sana ait bir proje. Enerji özelleşti, devlet elindekini satıyor dediler. Ben de Avrupa'da olduğum için bu müracaatımı Avrupa'da yaptım. Patentim de olumlu kabul edildi. Şimdi sesimi duyuruyorum. Enerjide bir yenilik. Mevcut olan havayı akıtıyoruz. Kasırga. Kasırgadan esinlenerek yapıldı proje. Havayı akıtıyoruz. Sistem yükseğe kuruluyor. Yüksek basınçla alçak basıncın bağlanması neticesinde havada spekülasyon oluşup akıntı, sonsuz olan havayı akıtıyoruz. Sonsuz hava, sonsuz enerji. Rüzgar bugün var, yarın yok. Güneş bugün var, yarın yok. Enerji süreklilik gerektiren bir sistem olduğu için biliyorum. Sanat okulu olduğu için yani mesleğimi de tabii kısmen ilgilendiriyor. O nedenle böyle bir çareyle uğraşıyorum.
Bu arada resimler görüyorum. Siz bir takım yerlerde de çalışmalar yaptınız. Burası galiba Türkiye.
Ben köyüm kurdum bunu. Bu sistemle havayı ölçtük. Saatte 12 kilometre. Rüzgarlı havada saatte 12 kilometre. Rüzgarsız havada saatte 10 kilometre olmak şartıyla hava burada aktı. Enerjiyle ilgilenen kurum ve kuruluşlar bu işi dikkate alarak incelesinler. Enerjiyle ilgili iş çivi çakmadan, bu sistemi gözden geçirmeden çivi dahi çakmasınlar diyorum. Duman diye bir şey yok biliyorsunuz. Yani proje meydanda bunun küresel ısınmaya çaresinin ne derece olduğunu bunu gören adamlar projeyi gözden geçirdiğinde anlayacaklar. Çünkü duman diye, yakıt diye bir şey yok. Yüksek basınçla alçak basıncın akıtma neticesinde sonsuz olan havayı sürekli olarak akıtılacak. Sistem monte edilecek. Havada mevcut parasız. Kömür çıkartmaya lüzum yok. Doğalgaz kesmiş, kış gelmiş, hava soğuk, millet telaşa düşüyor. Yok. Hava var, enerji var. Sonsuz hava, sonsuz enerji. Herkes kurma imkanına sahip. Bakımı kolay. Yerin altında. 60-70 metre dağın tepesinde böyle sağ solu çevreye, toplu yerlere zarar olmaz. Zararı yok. Yerin altında. Hiçbir zararı olmayan bir sistem.
Son olarak bizi izliyorlar seyircilerimiz. Seyircilerimizden bu işte ilgilenen mutlaka çıkabilir. Çünkü bizi Avrupa'dan ve Türkiye'den, dünyanın üç bir tarafından, dört bir tarafından izleyicilerimiz izliyorlar. Size nasıl ulaşabilirler?
0676 620 49 69.
Bu sizin numaranız.
Benim numaram. Avrupa'da benim bu işlerimi takip eden Yunus Bey mühendis. 0650 33 38 384. Bunun e-mail adresleri falan bilmiyorum ama telefonu bu.
Yunus Bey'in de, Yunus Özmen'in de numarası bu diyorsun.
Budur, evet. Ona ulaşırlarsa onun bilgisayar adresini alabilirler.
Ben Mehmet Bey'le beraber 6 senedir bu projenin üzerindeyim. Kendisinin mahfuzuyum. Beraber her gün beraberiz. Her gün projenin üzerindeyiz. Ve gördüğünüz gibi buradaki planımızın inşallah yürürlüğe gireceğini bekliyorum ve inanıyorum.
Senelerden beri dinliyoruz. Şakadır bilmem ne derken hakikaten ciddi oldu yani.
Bugün belki amaca ulaşılmıştır. İnşallah ileriye dönük olarak devamını temenni ediyoruz.
İnşallah gerçekleşir. Temennimiz o.
Projesinin ileriye gelip de vatana ve millete hayırlı olmasını diliyorum.
İnşallah diğer arkadaşlar gibi, herkes gibi ben de başta Türkiye'ye, kendi vatanımız olmak üzere bütün dünyada yankı uyandırmasını temenni ediyorum. Çünkü dünyanın böyle bir projeye, yani böyle bir sisteme ihtiyacı var.